Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kutu açılımıyla daha birlikteyiz artık. Son hesaplarımız arkadaşlar. Yani yarın, evet, burada kırk üçe bir kadar biriktirdiğimiz kutular var. Pesimiz de açık artı. Evet, buradaki teklifi de alacağız. Gördüğünüz gibi mega kutu. Hemen orana bakalım. Evet, oranlara da bakacağız birazdan. Evet, sıfır sıfır üç. Bakalım bugün Leon'u alabilecek miyiz arkadaşlar? Hemen bundan önce Leon'u çıkarmıştık. O videoyu izlemeyi unutmayın. Evet, burada efsanevi olan Meg'i ekranımıza getirdik. Rengimizi seçtik. Evet arkadaşlar, şimdi bir de kod yazalım. Evet, burada Darryl kostümünü alalım arkadaşlar. Omega kutu kostümü yine bütün hesaplarda olduğu gibi. Haydi bakalım, buraya bir Wiki Barbar kodunu yazıyoruz arkadaşlar. Bakalım Leon'u çıkarmıştık dün. Bugün çıkacak mı? Evet, hemen oranımız düşmesin. Evet, buradan Buster'ı da alalım. Oranımız düşmesin. Bakalım bize Leon'u verecek mi bugün? İki hesap açacağız arkadaşlar yine. Biliyorsunuz hesaplarımız yarıda kaldı. Kutular açılacak çünkü otomatik. Hemen güncelleme geldiğinde muhtemelen yarın. Evet, açalım şimdi. Bize bir karakter ver. Yine şu ücretsizden gelmişti arkadaşlar. Gerçekten Leon oraya saklamışlar. Bugün bakalım ne olacak. Hemen evet, altına aldık. Büyük kutu. Artık arkadaşlar bir tane daha kutu açabiliriz. Yarın için bir kutu daha. Son kutumuz olabilir. Bu da son kutumuz olabilir. Tam bilmiyorum. Evet, hemen bizi izlemeye devam edin. Önümüzdeki dönemde videolarımızı atacağız arkadaşlar. Önce bir bakacağız ne yapabiliriz diye. Evet. Haydi bakalım, bize karakter ver. Evet, devam. Birden altın, güç puanı. Evet, bir büyük kutu daha. Evet, bu hesaplarımızı, hadi be, geliyor mu? Gelmedi. Evet, buradan ücretsiz, genelde ücretsiz kutulardan evet çıkıyor bu aralar. Haydi bakalım. Bir büyük daha gelmedi. İki hesap açacağız arkadaşlar. Bu birinci hesabımız. Pesli olan hesabımızdı. Gelmedi bir şey. Buradan bir büyük daha yine gelmedi. Evet, hemen Meg'e verdik. Bir karakter istiyoruz. Yine. Evet arkadaşlar, devam. Bir şey yok. Bugün kutular boş olmaması gerek.
Evet, burada bir şey yok. Hemen ücretsiz gelmedi. Evet arkadaşlar, güç puanı verelim. Büyük kutu doksan sekiz vermedi. yüz altın çok yüksek, yüzün üstünde genelde vermiyor arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Yine gelmedi. Rozeti verdik, altın. Hadi bir ücretsiz gelmedi. Bastır. Evet arkadaşlar, bastır aldık. Bir büyük kutuda. Hadi karakter ver bize. Evet, devam. Bir büyük daha olmadı bir şey. Evet, buradan yine gelmedi. Hadi ya, hadi bir karakter, neredesiniz ya? Şimdi mi dedim ama yine olmadı. Altını aldık. Bir büyük daha olmadı. Evet arkadaşlar, güç puanını verdik Meg'e. Evet, burada var mı bir şey? Ücretsizden artık bekliyorum yani bir şey çıkacak diye. Evet, gelmedi. Şimdi megaları açacağız birazdan. Daha sonra diğer hesabımıza geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım diğer hesabımızda ne yapabiliriz? Evet, şimdi megaları açalım. Bir konumu sıra nereye gelmiştik arkadaşlar konumda? Evet, Bonvet, Bonvet İzlanda. Evet, İzlanda. İzland'a gidiyoruz. Haydi bakalım bize ver bir şeyler. Evet, hemen ilk megamız yedi yazdı. Hemen yediyi yazdırdık. Aksesuar karakter olsun. Genelde aksesuar oluyor hep. İşte bu be. Pem aldık. En sonda dest ilk destansı daha ya. Yani haydi bakalım beş yazdı. Bir tane daha mega. altı yazdı, işte bu. Karakter olsun. Aksesuar verdi. Evet arkadaşlar, kırktaki mega altı. İşte bu. Yine aksesuar. Evet. Karakter olsun diyoruz. Aksesuar geliyor. beş yazdı. Buradan altı yazdı. Hadi karakter. Aksesuar geldi. Evet arkadaşlar. Artık son mega bu. yedi. İşte bu. İki defa yedi yazdırdık. Birinde aksesuar, birine karakter ver bari. İşte bu be. Edgar'ı aldık arkadaşlar. Destansı, ikinci destansı. Edgar'ı da aldık. Evet. Evet arkadaşlar, iki, bir de teklifimiz var. on tane elmasımız var. Hemen bunu da beş yazdı arkadaşlar. Bir şey vermedi. Evet, hemen buradan Edgar, Pam ve kimi aldık? Edgar, Pam, bir de Buster geldi. Evet. Şimdi diğer hesaba geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu hesabımızda da hemen Evet. Burada bakalım renk totemini seçelim. Evet burada evet Buster şeyin Omega kutuyu getirdik. Amber var bu hesapta. Hemen Amber'ı ekranımıza getirdik. Omega kutuyu alalım. Burada da teklifler alacağız arkadaşlar. elliye yakın taşımız var. Evet. üç dört tane teklifi alabiliriz yine. Evet arkadaşlar. Burada evet büyük kutumuz da var. Büyük kutu orana bakalım. sıfır sıfır üç arkadaşlar. Evet güzel. Haydi bakalım. Burada bir Lucas yazdık yine. Bakalım buradan bir şey çıkacak mı? Evet önceki sezon da var. Önceki sezonda yarım ama kutular olsun. Pesimiz açık burada. Bakalım karakter verecek mi? Haydi bakalım. Şimdi istiyoruz. Haydi bakalım. Bir tık evet aksesuar geldi. Bu hesabımıza bakalım hangi karakterleri alacağız. Güç puanını verdik hemen. Amber'a gelmedi bir şey. Buradan da bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar. Ücretsiz kutu. Hemen büyük kutu gelmedi. Güç puanını verdik hemen Meg'e. Evet. Haydi bakalım altını aldık. Bir altında güç puanları var burada. Evet. Bonus kutumuz da var. Sezar Sem'i de alıyoruz arkadaşlar bu hesabımıza. Evet. Tik, Gas, Bull. Evet. üç tane bonus kutumuz var. Açalım. Bakalım megaları da son açalım. doksan dört vermedi. Evet artık megayı açalım şimdi. Megaları altmıştaki mega beş yazdı. altmış beşteki mega beş yazdı. Evet altmış sekizdeki altı yazdı, işte bu. Karakter mi? Yıldız gücü geldi. Meg'in yıldız gücü geldi arkadaşlar. Evet burada bir megamız da yedi yazdı, işte bu. yedi. Üçüncü yediyi yazdırdık. Haydi aksesuar. Ya bu yedilerde hep aksesuar. İkincisi karakter olsun. Yine aksesuar. Hep aksesuar veriyor yedi yazdı mı? Evet arkadaşlar güç puanı var. Onu hemen verelim. Bu sezonu on beşinci sezonu açacağız şimdiki. Evet. Haydi bakalım bize bir buradan bari bir, evet burada elmaslarımız da var. Onları birazdan kullanacağız. Bakalım tekliflerimize hangi teklifi alabileceğiz?
Evet, savaş kutusu gelmedi. Bir tane daha güç puanı geldi. Neredesiniz ya karakterler? Evet arkadaşlar, hemen savaş ücretsiz kutuyu açtık. Bir tane büyük. Bir büyük daha. Evet hadi ya. Aksesuar geldi. Karakter istiyoruz. Elmas. Evet, elmasımızı aldık. Buradan da bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şimdi. Bir tane daha büyük kutu. Mega'ya atladık. Elmas bayağı oldu, güzel. Bakalım hangi teklifleri alabileceğiz. Şu ücretsizden gel ya. İyi ki ne arkadaşlar, dün Leon'u yakaladık gerçekten, yani var ya. En sonunda son şeyde yakaladık. Son artık kutunun son kutu hesaplarımızda. Belki bundan sonra gelmeyecek. Evet, kutular kalktığı için o heyecanı yaşadık arkadaşlar dün. Evet, bundan önceki videoda ben kartlara bırakacağım, oradan izleyin. Haydi bakalım büyük kutu. Evet, size de yorum yazın arkadaşlar. Size hangi karakterler çıktı? Evet, devam ediyoruz. Artık megaları açacağız. Bu hesabımızda da evet yüz tane taşımız oldu. Açalım. Haydi bakalım. altı yazdı işte bu. Bir karakter ver. Aksesuar verme artık, gaz. Evet, yirmideki beş yazdı. otuzdaki bir yazdı. Evet arkadaşlar. Karakter vermiyor. kırktaki beş yazdı. Şimdi teklifleri bir değerlendirelim bakalım. Evet. Önce ücretsiz kutuyu. Evet. Evet, bir de yıldız, büyük yıldızdan. İşte bir tık yine aksesuar ver artık ya. Bir karakter ver. Evet. Karakter ver, ver istiyoruz. Evet arkadaşlar, yüz altınımız var. Ne alabiliyoruz yüze? Bunların hepsini alabiliyoruz. Önce savaş kutusunu alalım. Bari buradan bir şey ver. beş tane büyük kutu. Yine bir şey yok. Evet. Mega. İlk megamız altı yazdı işte bu. Karakter ver. Yıldız gücü verdi Sem'in. Evet. Haydi bakalım. bir mega bir yazdı ya. Yani bu hesaba bir şey vermeyeceğim diye direniyor. Evet.
Alabiliyor muyuz başka bakalım. Evet, şunu alalım. Ona evet, hangisini jeton katlayıcıya alalım, bence daha iyi. İkisini de alabiliyoruz herhalde. Haydi bakalım. Ya bir yazıyorsun ya. Yani şu tekliflerin hepsini kullanıyoruz. Bir tane ver bir şey artık yani, evet. elli, evet, onu alıyoruz. Haydi bakalım, bari bunda olsun altı. Karakter olsun. Son anda bir karakter yakalayalım. Evet arkadaşlar, son anda bir karakter istiyoruz. Bastık. Aksesuar geldi. Evet arkadaşlar, videomuz bitti herhalde. Var mı başka yapabileceğimiz bakalım. Evet, yok. Bu kadar videomuz, evet arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olun, bildirimleri açalım, yorum da yazalım arkadaşlar. Like da atalım. Kendinize iyi bakın.